Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben bugün çok heyecanlıyım ya. Heyecandan uyuyamadım ya. Çok güzel bir şey aldım. Harika bir şey aldım. Bugün siparişim geldi. Evime kurdum. Çok heyecanlıyım. Bugün onu arkadaşlarıma göstereceğim. Ama önce bir gideceğim, size göstereceğim ilk. Burası benim evim. Görüyorsunuz, tuvaletim falan var. Burada tuvalette çok korkunç bir şey var. Sürekli çıkıp duruyor. Korkutuyor beni. Ama neyse, ben size yeni aldığım şeyi göstereyim evimdeki. Şuna bakın arkadaşlar, çok heyecanlıyım ya, çok. Şuna bakın, bu butonu aldım arkadaşlar. Görüyorsunuz ne yazıyor üstünde? Brain Rot'a dönüş. Evet, ben bu butona bastığımda yani Brain Rot'a dönüşebiliyorum. Ama bunu hemen kullanmayacağım. Arkadaşlarım benden korksun istemem. Onlara da söyleyeceğim. Onlarla birlikte dönüşeceğiz. Gideceğiz, şehirdeki insanları trolleyeceğiz. Evet, ben gideyim en iyisi arkadaşım Jeko ile Rio ile konuşayım bir. Onlara da söyleyeyim, birlikte Brain Rot'a dönüşelim. Evet, ondan sonra da insanları trolleyelim. Evet, gidelim yanlarına, bakalım neredeler. Rio'nun evine git. Ha, ne oluyor lan? Ne yapıyorlar burada? Ha, Rio, Jeko?
Oo, Şehit hoş geldin kardeşim.
Oo.
Bak biz yüzüyoruz.
Oha arkadaşlar.
Burada var ya çok iyi su.
Görüyorsunuz, havuza girmiş arkadaşlarım. Ya ben de size bir şey söyleyecektim. Harika bir şey almıştım da. Ya havuza giriyormuşsunuz. Havalar da çok sıcak. Değil mi arkadaşlar? Havalar çok sıcak. Havuza girmeyi çok seviyorum ben. Arkadaşlarım girdiyse ben de gireyim.
Oo.
Sonra gösteririm onlara, değil mi?
Mis gibi havuza giriyoruz ama yani bir dakika bir dakika.
Evet. Sen
Sen girmesen daha iyi olur sanki. Çünkü sen çişlisin.
Ne?
evet, her şeyin pis kokuyor senin. Sen yüzme biliyor musun üstelik? Sen yüzme biliyor musun sen?
Yüzme bilmesem ne olur? Baksana sizin boyunuzda zaten yani. Bacağınızdan sonra bitiyorsun. Ne olacak?
Yok yok, sen bu küçücük suda bile boğulursun. Bence en iyisi sen girme, bir de sen bu havuza kesin işersin.
Evet, pis çişli. Girme sen, sakın girme.
Ben neden havuza işeyim? Manyak mısınız? Gider tuvalete işeyip gelirim. Hemen Akın'ın tuvaletine gidip işeyip geliyorum. Tamam mı Akın? Tuvaletine işeyeceğim şimdi.
Yok oğlum, yok yok.
Hayır, girme evime ya. Girmesene, girme. Hayır, istemiyorum seni evimde.
Neden?
Hayır ya, sen eziksin ya. Bir de pissin gerçekten. Tuvaletimi de pisleteceksin. Onu temizlemekle uğraşamam ben.
Bir dakika bir dakika bir dakika, şunu ben bir koklayayım şöyle. Kusacağım şimdi, çiş kokuyor lan bu çişli harbiden.
Iy, havuza gir havuza.
Oğlum ne diyorsunuz siz ya? Tamam işeyip geliyorum işte ya. Yapmayın bana bunu. Hemen işeyeceğim geleceğim. Bekle bekle. Nerede bu evde tuvalet ya?
Ulan neyse hadi gitsin işesin, çişli midir nedir?
Bu evde tuvalet mi yok ya? Nerede ya? Of, tuvaleti bulamadım. Vallahi altıma işeyeceğim. Çok da çişim gelmiş. Adamlar haklı ya. Aman neyse, havuza gireyim. Onlar fark etmeden işerim. Arkadaşlar yaptım tuvaletimi. Yaptım yaptım. Geldim. Girebilir miyim şimdi?
Girsin mi ya? Ne dersin he? Ne dersin?
Vallahi bilmiyorum, sen biliyorsun. Sonuçta burası senin havuzun yani, ama ben olsam sokmam bu çişliyi.
Tamam. Tuvaletini yaptın mı sen?
Yaptım yaptım.
Tamam, o zaman girebilirsin ama sakın bak havuzuma işeyim, tuvaletimi yapayım falan deme, tamam mı? Döverim seni bak.
Tamam tamam. Ya ben şuraya işesem nasıl anlayacak ki? Su zaten her yer. Evet, en iyisi şöyle gireyim şuraya.
<laughs>
Çok iyiymiş havuz kanka. Çok beğendim. Çok teşekkür ederim Rio.
Rica ederim.
Ha lan bir dakika oğlum, havuz bir anda ısındı gibi oldu, ne oluyor lan?
Evet, ben de hissettim.
Lan yoksa Dzeko anladı mı? İşediğimi mi anlıyorlar yoksa ne yapacağım ben?
Lan sen işedin mi lan yoksa
İşedin mi?
Hayır.
havuzun içine pis çişli?
Havuza mı işedin? Havuzuma mı işedin sen? Çık buradan, Çık çık.
Ya dur Yapmayın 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 ya, ne yapayım?
Çık havuzdan.
Lan sen nasıl bir çişlisin, çişli
Tuvaletini bulamadım evde.
Of ya.
kakalı. Yürü git lan buradan çişli.
Ya buraya işesem ne olacak? Her yer su zaten, temizleniyor kendi kendine.
Hayır git git.
İğrenç, ben bu havuza bir daha asla girmem Rio.
Ay.
Bir daha girmem ben buna.
Ben de girmem.
İğrenç oldu.
Tamam tamam, özür dilerim ya.
Of ya.
Bir şey olmaz, hadi gelin oyun oynayalım. Bir şeyler yapalım.
Yürü git oğlum, yürü git, çişli havuzda sen kendin yüz, pis çişli.
Küstüm size, küstüm, gidiyorum ben. Benim size bir sürprizim vardı.
Defol git lan, defol git.
Madem böyle yapıyorsunuz,
Başlarım lan sürprizine lan senin.
size sürprizimi hayatta söylemem. Bunu siz istediniz oğlum. Sizden intikamımı alacağım. Alt üstü havuzuna işedik. Ne yaptık sanki ya?
Çişli, çişli,
Ağzına mı işedim he?
Ya çok merak ediyorum.
çişli, çişli.
Pis pis çocuk. Git git git.
<laughs> Çişli bu,
Gülme lan bana.
Altına işeyeceğiz.
çişli, çişli, çişli.
Gülme. Ben sana güleceğim. Son gülen iyi güler. Göreceksiniz oğlum siz. Sizi çok kötü yapacağım.
Çişli güle güle, güle güle çişli.
Git buradan.
Göreceksiniz oğlum siz. Sizden intikam alacağım. Şunlara bak ya, şunlara bak. Benimle dalga geçtiler.
Lan git.
Alt üstü çişimi yaptım. Ne var evinde tuvalet kolay bulunsaydı yapmazdım.
Çişli, çişli, çişli.
Jeko ya görüyorsun değil mi? Havuzuma işedi adam ya. Ne yapacağız biz bu havuzu nasıl temizleyeceğiz?
Ben sana dedim oğlum, ben sana dedim bu çişli yüzdürmeyelim havuzumuzda dedim. Al işte biz de giremiyoruz şimdi.
Evet ya zevkimiz vardı bir tane. Ondan da mahrum bıraktı bizi. Pis adam ya pis.
Ulan var ya, ulan bu pis çişli var ya oğlum, biz bununla bir daha görüşmeyelim, arkadaş da olmayalım en iyisi.
Evet ya çok ezik ve pislik bir adam oldu bu ya. Olmaz böyle.
Alt üstü gittim işedim yani, ne yapayım, tuvaletini bulamadım yani, değil mi arkadaşlar, haksız mıyım ya? Ben ayrıca havuza girdim yani, ne var havuzuna girsem, sanki cebinden çıkıyor ya. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, ben en iyisi Brainrot'a dönüşme tuşumu kendim kullanayım. Bu Brainrot dönüşe kendim basayım, ondan sonra gideyim bu ikisini trolleyeyim, korkutayım onları. Benim Brainrot olacağım akıllarının uçlarından bile geçmez. Evet şimdi arkadaşlar ben bu tuşa basıyorum. Hazırsanız basıyorum. 3, 2, 1, bastım. Dönüştüm. Bakalım neye dönüşmüşüm? Ha? Tung Tung Sahur'a dönüşmüşüm arkadaşlar. Tung Tung Sahur olmuşum. Görüyorsunuz. Ben şu an Tung Tung Sahur'um. Tabi onlar bunu bilmiyor. Kesin havuzun orada şu an benimle dalga geçiyorlar. Şimdi gidip onlara günlerini göstereceğim. İşte arkadaşlar Tung Tung Sahur'um şu an, gidiyorum. Onların haberi yok. Kesin orada benimle dalga geçiyorlar. Bakalım ne konuşuyorlarmış. Şurada beni görmezler zaten. Bakalım.
Salak ezik çişli çişli çişli, bir daha bunu yaramıza almayalım oğlum. Bizi her yerde rezil ediyor ya bu ya.
Evet ya ben havuzum gitti ya. Onu üzülüyorum. Bir keyfimiz vardı. Onu da elimizden aldı ya.
<laughs> Harbiden oğlum ya.
Of ya.
Lan! Gelin lan buraya!
Aa ne oluyor? Aa, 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 kaç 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 kaç.
Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Aa.
Hayır lan, bu ne yaratık
Kaçma, gel
Kaç.
geldi,
buraya!
Bu ne?
kaçın.
Bu ne?
Gel buraya!
Yaratık.
Hayır. Of evime gireceğim.
Arkadaşlar nasıl korkuyorlar görüyor musunuz? Jeko nereye kaçtı kim bilir. Şimdi onu bulacağım, onu da korkutacağım. Nerede bu Jeko ya? Nereye gitmiş? Aha işte burada.
Bu ne oğlum, bu ne lan, bu ne? Hayır gelme gelme gelme, hayır hayır.
Gel lan buraya, gel.
Aa, vurma ne olur ya.
Bir daha arkadaşlarınla dalga geçmeyeceksin lan. Gel buraya gel.
Abi dur, Brainrot brainrot geldi.
Jeko gel Jeko. Gel gel gel.
Kapıyı açın, kapıyı açın, hayır kapat kapat.
Aa içeri girdi, içeri girdi.
Gel buraya gel.
Kaç kaç kaç. Ha.
Bırak peşimizi, bu nereden çıktı?
Şimdi arkadaşlar ben en iyisi geri döneyim. Çünkü artık bu Tung Tung'la daha fazla korkmazlar yani.
Nereden çıktı bu?
Gideyim başka bir Brainrot'a dönüşeyim, başka şekilde trolleyeyim bunları. Biraz takip edeyim bakalım nereye gidecekler. Gittikleri yerde onları karşılayacağım ve çok daha korkutacağım. Evet, Brainrot'a dönüşme tuşuna bir daha basalım. Evet, dönüştüm. Acaba ne oldum? Ha, şuna bakın arkadaşlar, Cappuccino Assassino olmuşum. Çok korkutucu bu da. Bununla daha çok korkacaklar bence. Acaba ne konuşuyorlar şu an? Nasıl da korktular değil mi? Çok korktular. Acaba bu halimi görünce ne yapacaklar?
Oğlum lan sen beni niye bırakıp gidiyorsun oğlum orada ya? Tuk tuk geldi beni yakalıyordu az kalsın lan. Nasıl arkadaşsın lan sen?
Ya ben seni bırakıp gitmedim ki ya. Adam beni dövdü dövdü, bacaklarıma falan vurdu. Her yerim mosmor oldu ya. Canımı zor kurtardım.
Oğlum sana vurdu da bana vurmadı mı? Ben seni korurdum ama sen korumadın işte, bırakıp gittin eve kaçtın.
Galiba altıma da sıçtım bir de. O yüzden eve gelip hemen duş da aldım.
Oğlum var ya sen var ya nasıl pislik bir adamsın, böyle arkadaş olmaz olsun. Seninle bir daha arkadaşlık yapmayacağım. Yürü lan buradan yürü, havuzun da çişlendi zaten.
Of ya. Of ya. Hayır ya. Yapma. Arkadaş olalım.
Hayır oğlum, arkadaşım falan değilsin lan sen benim artık, anladın mı lan, anladın mı? Oğlum senle var ya arkadaş arkadaş olunmaz. Bütün arkadaşlığımı bitiriyorum, giderim Shade'le arkadaşlık yaparım daha iyi. Adam çişli ama en azından beni bırakıp satıp gitmiyor yani, hadi güle güle.
Konuştun ya. Çok üzüldüm şu an. Git, gözüm görmesin seni.
Yürü lan yürü, otur ağla lan, günlüğüne yaz yürü.
Gelme bir daha. Gelme. Of ya.
Acaba şu an neredeler? Nereye gidip onları kandırsam ki?
Shade, Shade neredesin kardeşim?
Hı?
Değerini bilemedik, değerini bilemedik. Kapıyı aç. Nerede bu ya? Ha? Lan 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 bu ne böyle?
Dzeko. <laughs> Gel bakalım buraya.
Hayır tuk bu ne oğlum böyle cappuccino?
Gel bakalım.
Aa, gelme gelme gelme.
Seni çok kötü yapacağım. <laughs> Gel bakalım buraya.
Kendimi tuvalette saklayacağım. Hayır bırak beni.
Gel bakalım.
Bu ne? Yürü git oğlum şuradan, yürü git.
<laughs> Gel buraya. Shade yok.
<laughs> Bırak beni.
Shade'i de öldürdün.
Ne olur ne olur ne olur.
Gel buraya.
Shade nerede? Shade nerede? Aa, bırak beni.
<laughs> Gel buraya gel.
Hayır ya, bu ne ya? Hayır hayır gelme gelme, yürü git.
Arkadaşlar gördünüz değil mi? Dzeko benden özür dilemeye gelmiş ama daha da çok korktu. Demek ki Rio ile araları bozulmuş. Şimdi eski halime döneyim, o tuşa tekrar basarak gideyim Rio ile arkadaş olayım. Bu sefer Dzeko'yu birlikte trolleyelim. Evet, basıyorum, bastım. İşte arkadaşlar normale döndüm, görüyorsunuz. Şimdi gideceğim Rio ile arkadaş olacağım tekrardan. Nasıl olsa Dzeko onunla küsmüş çünkü benim yanıma geldi yani. Onu iyice bir korkuttum. Gider Dzeko ile biraz dalga geçeriz. Rio, Rio kanki gel bakayım Rio, ne yapıyorsun? Şşt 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 Rio.
Hop, kim bu? Jeko'ysa var ya döveceğim onu ya. İnşallah Jeko değildir. Aa Shade, ne yapıyorsun ya?
İyi ya bak Rio, sana ne diyeceğim, senin havuzuna işeyen ben değildim kanka, kesin Dzeko işemiştir, o çok korkak birisi zaten, sürekli korkuyor, kaçıyor falan filan her şeyden.
Evet ya, bana da gereksiz sinirlendi zaten biraz önce. O yüzden bak onunla kavga da ettik. Kesin o işedi ya. Kesin kesin.
Aynen, kesin korkudan işemiştir. Benim sana bir sürprizim var Rio, gel bak benimle, sana ne göstereceğim, gel gel gel.
Ne göstereceksin?
Dzeko'yu çok fena trolleyeceğiz kanka, tamam mı? Birazdan onun dersi başlıyor. Kesin okuldadır. Özel ders alıyor ya. Gideceğiz okula, onu çok fena trolleyeceğiz. Gel kanka, ben yeni bir şey aldım. Gel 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 gel. Bak şimdi burada bir tane buton var, görüyor musun?
Evet görüyorum.
Ne yazıyor bunun üstünde?
Brainrot'a dönüşme butonu yazıyor.
Aynen, seni korkutan bendim, sizi korkutan bendim.
Ya sen miydin o ya?
<laughs> Evet.
Ne alakası var ya? Neden böyle bir şey yaptın?
Siz de korktunuz enayiler.
Çok korktuk.
<laughs> Oğlum benle dalga geçmeyecektiniz oğlum.
Çok korktuk ya. Of, bir daha sakın yapma.
Niye yapayım şimdi? İkimiz de Brainrot'a dönüşebiliriz kanka. İkimiz de dönüşeceğiz. İkimiz de korkutacağız Jeko'yu.
Tamam tamam, korkutalım ona, gününü gösterelim. Çok korksun, o da altına yapsın. <laughs>
Tamam bak şimdi ilk ben basıyorum, tamam mı dönüşmeye? Bastım. Dönüştüm. Nasılım kanka? Bak şuna, hayvan gibiyim değil mi?
Oha, çok kaslı olmuşsun ya.
Şuna bak.
Şuna bak, çok güzel. Oha, ben de istiyorum, ben de istiyorum.
Bas hemen butona, sen de dönüş kanka.
Tamam basıyorum. Hop 3, 2, 1.
Niye dönüşmedin?
Hiçbir şey olmadı burada. Basamadım mı? Bir daha basayım mı? Ha, bir daha basayım mı?
Bas bas, bir daha bas bakalım.
Hop. Aa, hiçbir şey olmuyor ya. Neden olmuyor ya? Of ya, ben de istiyorum. Olmuyor işte, olmuyor.
Kanka galiba bir tek ben kullanabiliyorum. Olsun boş ver, sen şimdi Jeko'nun yanına git, tamam mı? Onunla arkadaş gibi ol, derse birlikte gireceğini söyle, tamam mı? Ben de iki onu trolleyeyim, sen de trolle, dalga geçelim onunla çok fena. Altına işetelim, benle dalga geçmek neymiş görsün, hadi.
Tamam tamam, ben hemen okula gideyim o zaman, onu tuzağa düşüreyim. Ondan sonra sen bir anda gel ve hep, hep çok fena yapalım onu.
Aynen aynen, hadi sen git, ben arkandan geliyorum, görmesin beni. Git bakalım okula, geliyorum arkandan yavaşça kardeşim, geliyorum.
Tamam tamam, hemen gittim.
Evet gidiyoruz. Şimdi Rio da benim tarafımda olduğuna göre gidip birlikte trolleyebiliriz. <laughs> O Dzeko gününü görecek oğlum. Evet okula geldim. Şimdi sınıfa giriyorum. Girdim. Selamın aleyküm.
Ha, lan bu ne?
Ha.
Öğretmenim siz misiniz bu?
Evet canım oğlum, ben senin öğretmeninim.
Aa, hayır, hayır, böyle öğretmen olmaz. Bizim öğretmenimiz sen değilsin. Bu kim?
Benim lan, otur yerine, konuşma, ben senin öğretmeninim.
Aa! Aa! Hocam vurmayın.
Bak Rio biliyor, sen kafayı yemiş olmalısın. Ben sizin öğretmeninizim değil mi?
Evet hocam, evet, ben biliyorum, bilmez miyim?
Oğlum o elindekini bırak, o elindekini bırak, benim canımı sıkma. Otur şuraya hemen.
Pardon hocam, pardon hocam.
Şimdi bugünkü dersimizde size sorular soracağım. Doğru cevap vermeyeni çok güzel döveceğim. Oğlum otursana lan. Otur lan, otur.
Hocam hocam pardon, vurmayın hocam, vurmayın vurmayın.
Bak ağzını yüzünü kırarım, otur lan.
Öğretmen çok pis dayak atıyor.
Oturdum hocam, buraya oturdum.
Oğlum arka sırada oturup ne yapacaksın lan sen? Hı, telefonla mı oynayacaksın lan? Lan geç, en öne geç.
Tamam hocam, buraya oturdum.
En öne geç lan.
Of ya hocam, çok vuruyorsunuz ya.
Öğretmenim, ben bilgisayarda biraz video izlesem olur mu?
Sen okula bilgisayar mı getirdin? Al lan şunu, al. Oğlum seni çok fena döveceğim lan.
Bilgisayarımı kırdı.
Al lan sana. Al bakayım.
Bilgisayarımı kırdı.
Oğlum sen kimsin benim dersime laptop getiriyorsun lan? Susun lan, sessizlik. Rio senin derdin ne dostum? Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Gel lan buraya.
Hocam sandalye bozulmuş hocam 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 hocam, sandalye bozulmuş, durun hocam, durun, vurmayın.
Gel lan. Oğlum. Ya ben bunlarla ne yapacağım ya? Ne yapacağım ben bunlarla?
Öğretmenim, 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 bilgisayar yasak değil mi?
Yasak yasak.
Ama öğretmenim Nintendo Yasak değildir herhalde. Biraz oyun oynayayım şuradan şöyle Nintendo'mla.
Hocam şu Jeko'ya gününü gösterin ya, okula yasaklı şeyler getirmiş. Dövün şunu ya, ne olur bir şey yapın, ceza verin.
Rio, ben bunu döversem eğer elimde kalır. Senin dövmene izin veriyorum oğlum. Sen döv bakalım şunu.
Ne?
Oha gerçekten gel buraya, gel buraya, al bunu, al bunu, al
Lan böyle bir şey mi olur öğretmenim? Hayır lan yürü git,
Vurma lan,
bunu, al bunu,
vurma lan, manyak
vurma, ben de döverim.
al bunu.
mısınız?
Al bunu, vurma bana.
Vurma.
Aa, vurmayın vurmayın.
Al işte, al sana, al sana.
Aa. Aa,
Oturabilirim
Neyse
hocam ne oluyor ya?
öğretmenim.
artık derse geçiyorum.
Hocam ayıp oluyor yalnız.
Sessizlik. Derse geçiyoruz. Sessizlik lan. Sessizlik, susun. Oturun yerinizde, hareket edin döverim. Kır lan şunu Nintendo'yu. Rio sen de otur bakayım. İlk sorunuz geliyor hazırsanız.
Hazırız öğretmenim, hazırım ben.
Tamam, şimdi soruyorum. 3 artı 3 kaç eder?
Öğretmenim 3 artı 3 benim matematiğim öncelikle çok iyidir. 3 artı 3 de 5 mi öğretmenim?
Evet, 3 artı 3 5 eder. Doğru bildin. Rio sen söyle bakalım.
3 artı 5 eder öğretmenim.
3 artı 3 kaç eder?
5 eder, doğru doğru söyledi.
Nereden 5 edecek? Salak mısın lan sen? 6 eder geri zekalı, al bakalım sana.
Hocam ama
Senin matematiğin kötü herhalde.
<laughs> Salak Rio bilemedi.
hocam ya.
<clears throat> Azıcık Jeko'dan ders al. Salak seni, ne kadar aptalsın lan sen.
Öğretmenim öğretmenim bu arada karnım çok acıktı da hamburger ve patates yiyebilir miyim? Big Mac.
Afiyet olsun benim oğluma. Afiyet olsun. Yarasın hepsi kaslarına gitsin.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Rio sen de aç mısın oğlum?
Açım öğretmenim, açım. Kantinden bir şey alıp gelsem olur mu 2 dakika hemen?
Olur olur, defol git, hadi git al gel çabuk.
Tamam, tamam hocam, sağ olun, sağ olun. Hemen gittim geldim.
Kanka Jeko benim Shade.
Ha, ne kankası hocam ya, öğretmenim siz ne oldu, kafayı mı yediniz ya?
Oğlum benim Shade'im, ben Brainrot'a dönüşebiliyorum.
Hı?
Yeni buton aldım aynen.
Lan?
Rio şu an seni trollediğimizi zannediyor. Ama aslında onu trollüyoruz. Baksana ona ya doğru cevap verse bile dövüyorum. Onu sürekli döveceğim kanka bugün.
Oha.
Aynen.
Tamam kanka tamam ben zaten anlamıştım.
Benle dalga geçmek neymiş görecek kanka. Bu da kantinden ne alıyor be kardeşim? Lan Rio gel buraya gel.
Gel hocam, geldim geldim, anca pişirdiler.
Geç lan sınıfa geç. Aferin otur.
Pizza aldım öğretmenim, pizza aldım.
Lan okulda yemek mi yenir lan? Okulda yemek mi yenir?
Ha, hocam ama Jeko yedi.
Jeko al şunun yemeğini sen ye. Jeko bunun yemeğini sen al ye.
Nom nom nom. Oo, sucuklu pizza almış, bedava pizza. Enayi pizzası. Nom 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 nom. Çok lezzetli.
Hocam ya hayır ya. Benim pizzamı niye yiyor ya?
Nom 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 nom.
Sana yemek yok Rio.
Of ya hocam, kola içeyim bari ya.
Öğretmenim kola içsem olur mu kola? Coca-Cola. Nom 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 nom.
İçebilirsin oğlum. Jeko sen
Oh.
Ben de içeyim hocam.
içebilirsin. Rio sen içmeyeceksin.
Niye hocam, niye ya? Bana niye böyle davranıyorsunuz?
Rio sen bir tuvalete git bakayım. Rio sen bir tuvalete git bakayım.
Nom nom.
Tamam hocam tamam, zaten tuvaletim de gelmişti.
Jeko kanka bir şeyler yapalım. Gel gidelim.
Efendim kanka.
Ben başka bir brainrot'a dönüşeyim. Rio'yu öyle korkutalım ya. Bu iyice şımardı çünkü. Hadi gel benim evimde. Belki buton sende işe yarar hem.
Tamam.
Rio'da işe yaramamıştı. Eğer iki tane görürse bizim yaptığımızı düşünmez. Hadi gel gidelim. Sen de brainrot'a dönüş kanka.
Tamam çok istiyorum ben de brainrot olsam var ya. Oo, ne biçim korkuturuz var ya.
O sadece benim dönüşebildiğimi zannediyor. Sen de dönüşürsen altına yapar, altına.
Oo, Brainrot'a dönüş tuşu var burada, kullanayım mı?
Kullan, senden sonra ben de kullanacağım. Bas bakalım hadi. Ben bekliyorum senin basmanı.
Tamam basıyorum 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 ve bastım. İşte oldu.
Oha, bu ne? Çok iyi oldun kanka. Ben de değiştireyim de anlamasın. Ben de basıyorum basıyorum bastım. Evet, işte dönüştüm kanka. Ben nasıl oldum?
Of, çok komik oldu ve korkutucu.
Rio asla anlamayacak. Şimdi tuvalette bir gideceğiz, altına yapacak. Hadi gel gidelim. Diyecek ki, kesin diyecek ki bu şey de olamaz diyecek. Çünkü bir tek benim dönüşebildiğimi sanıyor. Senin dönüşebileceğini bilmiyor. Hadi gel, hadi gel.
Evet.
Rio ne yapıyor acaba şu an, hala tuvalette mi? Hadi bakalım.
Bu köpek balığıyla onu mis gibi korkutacağım, ısıracağım onu. Rio neredesin?
Rio, Rio, bütün hepsine bakalım.
Burada galiba. Burada bir kaka kokusu aldım.
Burada değil.
Tuvaletteyim, tuvaletteyim. Aa, ne oluyor? Bırakın beni, rahat bırakın ya. Tuvaletimi yapıyorum. Aa, gidin buradan,
Gel
Gel buraya.
hayır.
buraya, gel.
Aa, kaçın kaç, hayır ya. Aa, kimsiniz siz ya?
Brainrot saldırısı.
Hayır, gidin gidin gidin.
Telefonumla döveceğim seni.
Aa, aa, aa.
Köpek balığından
Gel lan buraya,
Hayır, bırakın, rahat bırakın beni.
kimse kaçamaz.
gel. Oğlum çok kötü yapacağız seni, gel buraya.
Of ya. Ne istiyorsunuz benden? Ne istiyorsunuz ya? Hayır.
Kaçma lan, kaçma.
Kaçamazsın.
Hayır, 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 hayır.
Gel, işin bitti oğlum.
Gidin evimden, gidin evimden.
<laughs>
Of ya. Arka kapıdan kaçayım bari.
Gel buraya, gel, işin bitti.
Gel lan buraya.
<laughs>
Durun, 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 durun. Ne istiyorsunuz benden? Söyleyin, vallahi veririm, her şeyimi veririm ya. Ne olur dövmeyin artık beni.
Bu şehri terk et.
Canını istiyorum.
Bu şehri terk edeceksin.
Hayır ya. Aa, hayır. Aa, aa.
Dur bakalım, kurtulmak istiyor musun?
Evet, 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 vurmayın, durun, durun, vurmayın, kurtulmak istiyorum.
O zaman eşek gibi anır bakalım herkesin içinde, anır.
Tamam, alırım.
Eşek gibi anırırsan seni affederiz.
Tamam. Aa, iyi. Aa, iyi.
Adam gibi anır lan.
Anır dağ gibi anır.
Ya daha nasıl anırayım ya? Yapmayın ya.
Anır lan, anır.
A, i.
Anıracaksın ulan eşek.
A, i.
Aa, eşeklerin bu şehirde yeri yok.
Böyle anıracaksın oğlum.
Eşeklerin bu şehirde yeri yok.
Ya bırakın işte, bağırdım, rahat bırakın beni.
Pis eşek, pis eşek.
Gelmeyin üstüme.
Aa! Dzeko kanka, Dzeko kanka.
<laughs>
Birazdan normale dönüşeceğiz. Bizim dönüştüğümüzü görmemişsin. Kaçmamız lazım.
Tamam.
Kanka, kanka, ne oluyor lan? Sesim eski haline geliyor.
Lan lan lan.
Lan
Oh,
Lan.
oğlum ne
dönüştüm lan, eski
Lan siz
oluyor lan? Ne
halime geri
bunlar mıydınız?
oluyor oğlum?
geldim lan.
He?
Gelin buraya.
Lan hayır.
Siz miydiniz lan onlar?
Lan lan lan.
Siz miydiniz onlar?
Yakalandık lan. Kaç kaç, hayır.
Gelin buraya, gelin buraya, gelin. Hayır.
Nasıl trolledik seni ezik
Ya oğlum var ya.
Enayi,
Of ya.
Rio.
eşek gibi anırdım
İkiniz bir olmuşsunuz.
Eşek gibi anırdı.
lan. Eşek Rio, eşek, eşek Rio,
Anıran eşek, eşek Rio.
Siz var ya, siz asla akıllanmazsınız ya.
eşek Rio.
Akıllanmazsınız. Gidin buradan, gidin, döverim sizi valla.
Eşşoğlu beş kulak.
2 vs 1 döverim sizi.
Sus lan, gel buraya, hadi havuzuna girelim.
Eşşoğlu beş kulak.
Hadi havuz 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 havuz.
Anırdın eşek. Her şeyi kaydettik. Videoyu aldık her şeyi. Seni pis çişli havuza atacağız.
Of ya.
<laughs>
Of. Ben bir de altıma sıçtım bu havuzda.
Al bakalım sana. <laughs> Altına mı sıçtın?
Of ya.
Hem eşek gibi anırıyor hem altına sıçıyor.
Evet. Evet, sen de gireceksin o boklu havuza,
Oğlum sen tam malsın lan.
Oğlum lan sen
düş düş
Sen
var ya.
düş, bokla
tam malsın oğlum.
Ezik Rio.
bulandın.
Şunun arabasını da çalayım hemen gideyim.
Arabasını da ateşe verelim.
<laughs> Olur, ben arabayı aldım gidiyorum. Arabasını da Yakalım şunun, yansın gitsin.
Yakalım arabasını.
Her şeyini yak. Bütün evini bile yak bunun ya.
Ya rahat bırakın arabamı. Hayır hayır hayır, yapmayın
<laughs> Eşek
Arabanı havuza at,
ya.
seni eşek.
belki söner ateşi.
Ya ben size ne yaptım ya?
Ben bu arabayı aldım, havuza atıyorum.
Arabam gitti.
<laughs> Bunu da
Ya
Havuza at bu
atacağım.
arabam havuza
arabayı.
Bunu da atacağım.
gitti, yapmayın.
<laughs>
Ya siz çok kötüsünüz ya.
Benim motorum var. Ezik, senin var mı? <laughs> Arabam da var.
Ya nasıl
<laughs>
Yaktım onu.
çıkaracağım ya, yanıyorum. Yanıyorum ya, of ya.
Eşek Rio, eşek Rio.
Havuza gireyim. Of, burada bok kokuyor ya.
O ben de.
Ay yanıyorum.
<laughs>
<laughs> Boklu havuza girdiniz.
Arkadaşlar bugün brainrot oldum. Bütün arkadaşlarımı trolledim. Diğerini trolleyeceğiz dedim. Onu da trolledim. En sonunda Rio'yu eşek gibi anırttık. Arabalarını attık yerlere. Çok eğlenceli bir video olduğunu düşünüyoruz. Siz de bu tarz videoların devamı için kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Rio gibi eşek gibi de anırmayın sakın. Hadi görüşürüz.